Devam et. FNAF Ultimate Custom Night UCN. No, hangisini açsam ki ilk olarak? Biraz geliştim. Bunda artık harikayım. Jumpscare jumpscare gibi alıştırma yapıyorum. Bu oyunu ben çok seviyorum. FNAF UCN. He. 200 rekor kırdım. Videoda değilken. O yüzden şey var. Yeni yerdeyim. Kolay bana, ben kolay geçtiklerimi açayım. Kolay olanları. Hiç havalandırma şey açmam gerekiyor şu Freddy'yi açarsam. Hadi aç hadi, havalandırmadan da bir tane şunu aç, şunu aç. Bir de gel. Bir de şunu aç. Zaten bu bana bir şey yapmıyor. Buna hiç bakmayacağız. Kamera bir şey eklemedik. Şunu da alalım. Bir şey olmaz, al. Şunu da al. Kamera bir şey eklememeye çalışacağım. Kamerada şey yapan. Ne buldum? Bir de şunu açalım. Bunu da açalım. Bu iyi gidiyor. 200 kere gözlerinizin önünde kırabilirim. 500 rekor kırmaya çalışmıştım. Oha dedim sonra. Kırabildim. Ama sonra kırabildim diyorum çünkü tam 5 dakika, 5 6 dakika olacaktı. Öldüm. Öldüm. Of, hem de nereden biliyor musunuz? Şundan öldüm. Bunu da açtım. Of, şunu. Bir de Mr. Hippo'yu açtım. Of, iğrenç. O kadar konuştu ki uf uf. Gittim, su içtim, yemek yedim, geldim hala konuşuyordu. Zaten hızlı yemek yiyorum ben. Bir saniyesinde iki tane böreği bitirmiş oluyorum. Ne kadar hızlıyım diye sormayın. Bir de ne alsak? Şunlar da kolay. Kapat zaten iki tanesi solda gözüküyor. Gözleri parlıyor ondan. Bir de gülüş sesi geliyor. İşte bir tanesi sağ, bir tanesi de solda işte. Kolay. Heh. 300 puan olsun hadi. 300 puan için bir tane daha ekleyeceğiz. Bulamıyorum.
Hangisi olsun, şu kötü. Hadi bir tane daha havalandırma, hiç havalandırma eklemedim. Yok, eklemişiz ama yine de açmadı. Yani bir şey olmaz, değil mi? Go. 300 puan lazım. 300 puanı ne yapacağım diye sormayın. Eğlenceli oluyor. 300 puanı geçmem lazım. 300 puan. İki taraftan mı? İki taraflı bant. İki taraflı bant gibi bir şey bu. Bu olay işte iki taraflı bant gibi bir şey, anladınız değil mi?
Down here.
Havalandırma yaratıkları. Havalandırma yaratıkları.
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate. I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
Öf, kötü. Ne oldu?
Now I can check this. Yar, you win some, you lose some. Yar, you play with fire.
Yar yar yapan geldi değil mi? Ay. Ne açmış bu şimdi bakalım özel olarak bize. Ne açmış bu? Hiçbir şey açmamış mı? He, sen Mangle'ı mı açtın oğlum sen? Mangle kötü. Hira bir düzelsene bak, anneyi çağırırım. Anneyi çağırırım. Yine duvara oynarım, anne gelir. Çok mantıklı bence arkadaşlar. <coughs> Bir de bak çağırırım anneyi. He.
Evet. Bu da hep beni öldürmeye çalışıyor bunlar da. Heh. Oha, iki taraflı bant yine. İki taraflı bant yine. İki taraflı bant diyeyim artık bu olaya, iki tane ayağında şey gibi. Ölmedim ki daha. Hayır, daha yeni yeni ölüyorum kardeşim.
Yar, you win some, you lose some. Yar, you play with fire.
Ya ikide bir ölüyorum ya. O yar yapanı. Şimdi ben öldüreceğim he yar yapanı. Yar yapanı Allah. Allah. Şanssızlık getiriyor. İlktekini atlayalım. Yine bak duvara vururum he, anneyi çağırırım. Duvara vurup anneyi çağırma gücü çok güzel bir güçtür. Ay. Ay ay geldi. Uf.
Son mu abi?
<laughs> Ölmedi çünkü ölmedi. Şimdi çok korkuyorum.
Abi bunu oynayabilirim.
Tamam, bunu oyna.
Abi nasıl?
Now I will tell you a story.
Please. Hadi. Ha.
Yar, what can I do for ya?
Bir power değil. Yok. Son drop.
Abi.
Ne?
Ay yapma.
Ölmek istemiyorum ama.
Aha. Ne oldu
Burada can alamıyorum ki.
Lütfen. Lütfen.
Ölmem lazım. Oha. Kötü oldu bu.
Ölmedim.
Bu cisim bu sefer. Bu gelsin. Ben bunun mantığını da anlamıştım. Değil mi Hira?
Evet.
Ne? Evet.
Görünüyor. Değil mi? Baby shark.
Bekle, söyleme. <laughs>
Baby shark.
Bak seni söylerim he. Kızarım.
I shut down.
Oha ya.
Abi
Evet, öyle söyleyeyim.
Abi. Bak şu yok ama.
Now I will tell you a story.
Yok. Abi ben senin adını diyeyim bak. Ve
Psst.
ben kaptanı ben
Over here. Get closer.
şey bulacağım.
Hey, hey, I want to tell you something.
Kaptanı
Hey, Yar, me bird likes you. So I'll do ye a favor.
söyleyeyim ya. O yüzden kaptanı bulmam lazım. Ha, kaptan ne olmuş? Kaptan ne olmuş? Abi ben sanıyorum.
Now I will tell you a
Bak kaptan bulmuş.
Yo değil.
Nerede kaptan yok?
Haktan sen arkadaş değildi ki.
Arkadaş yapayım ya.
Yapamam. Yapılmıyor ki.
Ben yerine abi ben yerine
Aha aha. Bak yine ölüyorum.
Yine bak, yine kork, hadi kork. Korkmadı.
Hadi oynayalım.
<laughs> Video bitirir.
Evet arkadaşlar. Mavi. Hadi başlayalım.
Bir daha bundan sonra ne oynayacağız?
Sonra.
Sürpriz.